Salahattin'e bağlı Tuzhurmatu ilçesinde hizmet projelerinin uygulanması devam ediyor. İlçede yer alan Aksu Mahallesi'nde asfalt serme çalışması son aşamada. Asfalt serim çalışmalarına İmar Fonu Salahattin Şubesi destek sağladı. Çalışmalar Tuzhurmatu Belediyesi'ndeki Mühendis El Mukim Dairesi tarafından denetleniyor. İki müteahhit firma ilçedeki Aksu Mahallesi'nde toplam 500 milyon dinar maliyeti ve 13 aylık uygulama süresi olan sokak ve kaldırımların asfaltlanma çalışmalarını hayata geçirmeye başladı. Proje hakkında ise Tuzhurmatu Belediye Müdürü Hasanen Abbas Yahya bilgi verdi.
قامت الشركة المنفذة بأعمال تبليط الشارع المشروع.
Salahattin İmar Fonu tarafından asfaltlanma çalışmaları destekleniyor. Çalışma Tuz Lisesi ve Emniyet Müdürlüğü önündeki caddelere yapılıyor. Süresi 7 ay olan asfaltlama çalışmanın son aşamasına geldik.
Mühendis El Mukim Dairesi Başkanı Hüseyin Ali Muhammed, asfaltlama çalışmasına geçtiğimiz yıl Kasım ayında başlandığını dile getirdi.
Bu meşru'u biz tenfiz edirik. Meşru' خطة صندوق إعادة إعمار المناطق المتضررة مشروعun külfəsi 2 milyardı. Bəs iki şəqdir. Şəqqi Duzdadır, bir şəqqi Seyvan Bəgdadır. Bu məntaqa kamildir. Yeşmel mecari var özündə. Rasifdi, biartondu. أعمال بنى تحتية اللي هو سبيس قلعة yengiden ettik özün. Xeyir diyedir özün inşallah. Bu مرحلة أخيرة طبقة الأخيرة قيرن. تقريبا duzun hissası bu 2 milyardan 500 milyonuydu. 1,5 milyar Seyvan Bəgdaydı. Meşru'un müddəsi 1 il 1 aydı. Bəs hamdolsun biz təqribən başlayan 6 aydı. Duz qat'an inşallah bir aya kadar millete hoş haber verir inşallah biter bir aydan evvel teslim eder gözünü inşallah millete daha xidməyə girer cəddə.
Saku ve Necmet Tuz Müteahhit firma temsilcisi Muhammed Fazıl Tevfik çalışmanın ilerleyişi hakkında şöyle konuştu.
4 meşru'du. Bir parçası Duzdadı, üç parçası Süleyman Begdadı. Mecmu' ihalası 2 milyardı. Şirket Sako işlir özün. Taban bu meşru'u başladık yani birinci Duzda. وحاليا indi görürsünüz tablet edirik yani bu ahir merhalesi. Meşru' mübaşirə etdik özündə 10, 14, 10, 10. Aydan geçen yıl. Müddəsi 300 gündü. Aldık 100 gün takriben izafi 70 gün, 330 gündü, 70 gün 400 gün oldu. Hamdolsun yani işeke yeri yani cuhud belediyenin cuhudu var, kaymakamiyenin cuhudu meşkur. Yani bu işi yani teshil edip.
Türkmen ilçesi Tuzhurmatu'nun Aksu mahallesinde gerçekleştirilen bu projenin son aşamasına ulaşıldı. Bu proje için 500 milyon Irak dinarı tahsis edildi. Bu projenin sayesinde bu mahallenin imajı tamamen daha güzel olacak. Ahmet Haşim Muhtaroğlu, Türkmeneli Televizyonu, Tuzhurmatu ilçesi.